Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, kamera kayıt cihazına yazılım nasıl atabiliriz onu anlatacağım. Şimdi cihazımız var bir tane elimizde, CENOVA. Şimdi bu cihaza e, yazılım atmamız gerekiyor. U S B flash bellek ile atacağız bunu. Bildiğimiz flash bellek. Bunu bilgisayara takıyoruz. Şimdi bu tarz yaz, e, kayıt cihazları flash bellekleri görmesi için flash belleklerin FAT otuz iki biçimlendirmemiz gerekiyor. FAT otuz iki olması gerekiyor. Şimdi biz Windows on kullanıyoruz. Şimdi a, Windows onda FAT otuz iki nasıl biçimlendirebiliriz onu anlatacağım. Şimdi biçimlendir diyoruz flash belleğimizi. Bakın X FAT ve N T F S var. Bunu FAT otuz iki sistem kabul etmiyor. Bunun şöyle söyleyeyim. Yaptığım araştırmalar sonucunda bir, birkaç tane uygulama denedim fakat çözüme ulaşamadım. Çünkü büyük sürücülerde genelde problem, hata oluşuyor. Ben şimdi size yeni bir tane bir, e, bir program vereceğim. Bir program sayesinde hemen hemen hepsini formatlayabiliyorsunuz. Bir sıkıntı da olmuyor. Bu versiyonunu kullanırsanız bir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hemen ben size göstereyim. Şimdi bu dosyamızı açtık. Bakın altmış dört gigabayt disk ya da I S O için. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın. Ön yüklenebilir değil seçiyoruz. Bundan sonra biçimlendirme seçeneklerine geliyoruz. Bunun ismini istediğiniz yapabilirsiniz. Fark etmez. U S B deyin. Şimdi buradan bakın FAT otuz iki seçiyoruz. Başlat dedik. Tüm veriler yok. E-, Aa, dikkat edin beyler. İçinde eğer ki bilginiz varsa hepsi silinir. Aman ha, hani sonradan ben çevirimi derken N T S F'den FAT otuz ikiye çevireyim derken bütün her şeyim gitti demeyin. Tamam dedik. Bekliyoruz. Şu an hatta bakın e, içinde M B R, G P T olan bütün her şeyi siliyor. Yani size sadece FAT otuz iki olarak sağlamış kalıyor. Hemen, hemen tekrardan bir bakalım. Şimdi ne olmuş, ne etmiş.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi flash bellek olarak geldi. Neymiş arkadaşlar? F A T otuz iki olarak çevirmiş olduk. Şimdi F A T otuz iki uygulamasını, uygulamamızı yaptık. Bunu bu Windows onda yaptık. Bakın Windows yedide de aynı şekilde yapıyor. İzin vermez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya bu her zaman lazım olacak. Böyle yazılım tarzı işlerle uğraşanlar, bazen e, D V D'lerle uğraşanlar arkadaşlar bunu yapmak zorunda kalıyor. E, yüksek kapasiteli hard disklerde, disklerde hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kullanmanızda fayda var. Bu yüzden e, ben bu programı beğendim. Birçok özelliği de var. Gayet de başarılı bir program. Her şeyi yapabiliyor. Her şeyi, yani fark etmez. Boyut falan önemli değil. Birçok program boyutla alakalı hata vermekte. Bu sorunuzu çözecektir. Şimdi gelelim içine biz yazılım atacağız. Şunları silelim, önemli değil. Ya da fark etmez. Şimdi buraya arkadaşlar D V R U P G R D. Şimdi beyler bakın D V R Upgrade yazdım. Görüyor musunuz? Neyse ben videonun üzerinde bunu yazacağım. Yanlış yazmayın. Daha sonra da buradaki indirmiş olduğumuz yazılımı, Cenova'nın yazılımını içine atıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Cenova'nın yazılımlarını aşağıda ben link olarak vereceğim. Hangisini kullanıyorsanız tabii ki de onu atacaksınız. Şimdi e, gidelim cihazımızın başına. Şimdi bu flash belleğimizi alıyoruz. Arkadaşlar bizim cihazımız CENOVA e, neymiş hemen bakalım. Arkadaşlar CENOVA yetmiş bir sıfır sekiz N V R S. Buna uygun olanını indirdik. Şimdi cihazımızı kapatalım öncelikle. Arkadaşlar cihazımızı fişten çektik. U S B portumuzu U S B'mizi taktık. Şimdi de elektriği veriyoruz. Ceyran'ı verelim.
Evet. Şu an evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi sistem update yaptı. Evet. Şu an cihazımız sistem update'e giriş yaptı. Bekliyoruz şu anda. Cihazımız kendini başlattı tekrardan. Şu anda yazılım güncelledi. Yani yazılım güncellerken lütfen arkadaşlar sabredin, çünkü yükleme esnasında e, bekleme yapıyor. Haberiniz olsun. O yüzden hani cihazım takıldı dondu diye lütfen çekmeyin. Yoksa cihazınız bozulabilir.